Evet çocuklar, bu haftaki projemizin adı ışığın yansıması ve yansıma kurallarından bahsedeceğiz. Bu yaptığımız proje, öncelikle burası bir düzlem. Bir düzlem. Düzleme gelen bir ışın, bunun adı gelen ışın. Oklar, oklarımızın yönüne dikkat etmemiz gerekiyor. Gelen ışın. Gelen ışının çarptığı yerden yukarı doğru çıkan normal. Yani buna yüzeyin normali diyoruz ve N harfiyle gösteriliyor. Yüzeyin normaline çarptıktan sonra tekrar aynı paralellikle giden ışına ise yansıyan ışın adı veriliyor. Kurallara geçecek olursak gelme açı, normal ile gelen ışın arasında gelme açısı deniliyor. Normal ile e, yansıma ışın arasında ise yansıyan açı, açı deniliyor. E, yansıyan açıyla gelme açısı her zaman birbirine eşit. Yani gelme açımız altmış ise yansıma açımız kaç oluyor? altmış oluyor. Şunu unutmayalım. Yüzeyin normali dik geldiği için her zaman doksan derece oluyor. Diğer kuralımız da şu. Gelen ışın, yüzeyin normali ve yüzeyin normali her zaman aynı zemin üzerindedir. Diğer bir kuralımız da şu. Normale dik gelen, yani yüzeye dik gelen açı, gelme açısı ve yansıma açısı her zaman e, sıfırdır çocuklar. Şu şekilde düşünün. Açıyı böyle veriyoruz, veriyoruz, veriyoruz. Ne oluyor? Açı küçülüyor. İşte çocuklar, böyle bir soruyla karşılaştığınızda gelen açı her zaman aynı ışın tekrar geri gidiyor. Bunun da gelme açısı ve yansıma açısı sıfır derece oluyor. Bu kadar.